Dur dur. Gel. Gel gel. Gel benim yanıma gel. Bir resim çekeceğim aşkım resim.
Oğlum öyle yapmaz lan. Otur otur. Yere otur. Yere otur.
Gel abla dur. Abla, lan ablaya gelsene.
Yere otur. Yere otur oğlum, yere otur yere. Öyle vermez öyle resim. Aferin. Aferin oğlum ben.
Lan otur otur oğlum, korkma korkma.
Aferin benim oğluma.
Ne?
Aslan parçası.
Oğlum ha. <laughs>
Oturasın oğlum. Cesur.
Heh.
Hey.
Tamam otur otur oğlum otur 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 aşkım otur otur.
Bakalım.
Ha, ha çek lan çek. Çek.
Oğlum çöksene yanına.
Lan
Çök çök, bir şey yapma.
Heh.
Ne oğlum?
Aferin benim oğlum.
Arkanı dön bir.
Lan bırakmıyor.
Sülo.
<laughs> Arkadan verecek bunu.
Çek lan çek.
Arkadan versin.
Ne oğlum? Yok elimde bir şey yok lan.
Arkadan versin bunu.
Bir dön arkayı. Sülo.
Aa, çek lan çek çek.